Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Megane 2 yağmur suyu gideri neden burada su toplanır? Yağmur su gideriniz eğer tıkalıysa arkadaşlar burada suyunuz toplanır ve alttaki boru yardımıyla gidebilecek olan su engellenir. Buradan suyunuz taşar. Motorun ön kısımlarına doğru gelir. Bir orada gider var. Bir tane de burada gider var. İki gider de var arkadaşlar. Ben bunu açtım. Tıkalıymış ve içinde farklı bir madde çıktı. Şuradaki boruyu görüyorsunuz oynuyor zaten. Buradaki boruyu çıkararaktan zaten kıvrımlı bir borudur buradaki. Bu kıvrımlı boruyu şuradan görüyorsunuz oynuyor. Çıkararaktan içinde balçıklaşmış bir pislik var. Bu pisliği temizliyorsunuz. Arabanızı yıkadığınızda görünüşteki buradaki ızgaradan içeriye su dökülüyor ve buradan da motor kısmı ıslanmadan, taşmadan boru yardımıyla alta iniyor arkadaşlar. Bilginize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.